Gelin hep birlikte Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi üçüncü ön eleme turunda karşılaşacağı Hollanda temsilcisi Feyenoord'u yakından inceleyelim. Feyenoord'u hepimizin yakından tanıdığı Hollandalı Fenerbahçe'nin eski yıldız oyuncusu Robin van Persie çalıştırıyor. Hollandalı çalıştırıcı göreve geldiği tarihten itibaren Feyenoord ile on bir karşılaşmaya çıktı. Bu on bir karşılaşmada sekiz galibiyet alırken sadece iki mağlubiyet alıp bir de beraberlik aldı. Ardından ligi altmış sekiz puan ile üçüncü sırada bitirerek Şampiyonlar Ligi'nde ön eleme oynama biletini aldı. Ligde oynadıkları on bir karşılaşmada yirmi sekiz gol atarken on birde gol yediler. Yani sadece maç başına bir gol yeme ortalaması düştü. Bu sezon, sezon öncesi hazırlık maçlarına baktığımızda üç karşılaşma oynadılar. üç karşılaşmada bir galibiyet, bir beraberlik, bir de mağlubiyet aldılar. Gent'e iki bir mağlup olurken Union Saint-Gilloise ile de bir bir berabere kaldılar. Sezon öncesi dört tane transfer gerçekleştirdiler. Bunlardan ilki İstanbulspor'da yakından tanıdığımız Diarra'ydı. Ardından yirmi sekiz yaşındaki oyuncu Gent'ten Watanabe'yi transfer ettiler. Daha sonra yirmi dört yaşındaki genç oyuncu Borges'i Porto'dan aldılar. E daha sonra yirmi iki yaşındaki Valente'yi renklerine bağladılar. Onların da ligleri bizim gibi Ağustos'ta başlaması Fenerbahçe için avantaj olacaktır. Çünkü her iki takım da resmi karşılaşmalara hiç çıkmadan hazırlık maçları ile karşı karşıya gelecekler. Feyenoord'un geçen sezon istatistiklerine baktığımızda hem en çok gol atan hem de en çok asist yapan oyuncu Igor Paixão oldu. Paixão kırk yedi maçta on sekiz gol atarken on dörtte asist yaptı. Bu şekilde otuz iki gole direkt katkıda bulundu. Feyenoord'la ilgili ilginç bir istatistik ise disiplinli bir takım olması. Bunun nedeni ise geçen sezon Feyenoord oyuncuları sadece dört kez kırmızı kart gördü. Feyenoord'un bu sezon en büyük kayıplarından biri ise stoperleri David Hancko'yu Atletico Madrid'e göndermeleri oldu. Hancko geçen sezon kırk yedi maçta forma giydi. Şampiyonlar Ligi'nde üçüncü eleme turu karşılaşmasının ilk maçı beş Ağustos Salı günü Hollanda'da oynanacakken ikinci karşılaşma ise on iki Ağustos Salı günü İstanbul'da oynanacak. Bu karşılaşma öncesi Fenerbahçe'nin eski yıldız oyuncusu Van Persie'nin sözlerine değer verelim. Van Persie, Şampiyonlar Ligi üçüncü ön eleme turunda eşleşeceğimiz kulüplerin isimlerini gördüğümde Fenerbahçe bana kişisel olarak özel bir his verdi. Bence bu bizim için harika bir mücadele olacak dedi. Kadıköy'e bu kez Feyenoord teknik direktörü olarak geleceğini vurgulayan Robin Van Persie, şimdi oraya Fenerbahçe taraftarı olarak değil Feyenoord'un teknik direktörü olarak geliyorum dedi. Tüm bunların yanında hem Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi hasreti hem de Van Persie'nin eski takımına karşı mücadele edecek olmasını düşündüğümüzde anlamlı bir karşılaşmanın bizi beklediği öngörülüyor. Bu videomuzda da Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi üçüncü eleme turundaki rakibi Feyenoord'u yakından inceledik. Bu videomuzun da sonuna geldik. Fikir ve önerinizi yorum kısmında paylaşabilirsiniz. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür eder. Fenerbahçe'ye Feyenoord karşısında başarılar dileriz.